Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün Hunger Games oynuyorum ve çok güzel bir şey yapıyorum şu an gördüğünüz üzere. Şuralara bakayım, ben şuraya çıkacağım. Arkadaşlar müthiş bir şey deneyeceğim. Bu arada çok az geç başladım. Üzgünüm, program kapandı. Fraps, of çok zor lan oynamak. Arkadaşlar gördüğünüz üzere F5 yani bildiğiniz üzere bu arkadan görünüş şeyi yapacağım. Challenge yapacağım. Umarım başarılı olurum. Umarım kazanırım. Ya olmasa bile evet bayağı zor yalnız ha. Cidden. Bunu bire koyalım. Şurada bir tane olması lazım. Of, hala çok hızlı acıkıyoruz. Bunun sorunu hala çözmeye çalışıyoruz. Şimdi şöyle yapacağım. Bu haritada iyiyim ben genelde. Nereye gitmem gerektiğini falan biliyorum. Aa, hatta bunun için video da çekmiştim galiba. Tamam, şu 3'e gelsin. Şu orada onu da alayım. Şuralarda bir şey var mı? Bir şey yok. Tamam, şuradan gideceğim. Of, F5 çok zor. <laughs> Arkadan görünüş arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz. Zevkli olacağını düşünüyorum açıkçası ama gerçekten hani kolay gibi gözüküp ama zor yani. Hakikaten zor. Çünkü mesela PvP olduğunda bayağı bayağı sıçacağım. <laughs> Açıkçası. Şöyle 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 alalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyacağım. Ve buradan gideceğim. Defolup gideceğim. Aha, şurada da bir tane chest var. Şunları da aldık mı? Şuraya gideceğim. Tamamdır. Şimdi burada çok güzel bir rotam var benim. Galiba şu an emin değilim ama bir tane haritamda diyorum. <laughs> Bir tane videomda bahsetmiştim. Şunu bire koyacağım. Bunu geri koyacağım. Bunlar bende kalsın. Şurada bir tane chest vardı. Abi göremiyorum ki ne kadar yüksek. Tamam. Tamamdır. Tamam. En azından şöyle düz yerde iyi oluyor. Balık tutabiliriz. <laughs> Balık. Tamam. Şuraya gidelim. O kafalık da çıktı. Kafalık. Bir tane kafalığımız var. Evet. Çok işimize yarayacağını düşünmüyorum. Parkur nasılmış bakayım. Aa, parkur bayağı zor. Oha, bir dakika. Bayağı değiş. Ona biri almış olamaz. Tamam. Şu an acele etmem gerektiğini anladım. Çünkü biri almış chest'imizi. Bizim gideceğimiz yere gitmiş biri. Etrafta da hiç isim göremiyorum açıkçası. Umarım şuraya almamıştır. Çünkü burası çok önemli. Buradan genelde care package çıkıyor. Abi almış. Tamam. Şu an öldüğümüzün... Aa, çok zor. Tamam. Abi biri var. Biri var. Biri var. Ne yapacağım bilmiyorum. Hayır, kaç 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 kaç.
Hadi. Ok atmak çok zor. Bilmiyorum ama dalmam lazım. İsmini de göremedim ki. Aa, bu tanıdık. Dalmasaydım keşke. Evet, bilmiyorum şu an ne yapacağımı ama bayağı kötü oldu bu. Keşke dalmasaydım. Team olur kazanırdık. Of, aldım. Aldım. Şu an bana çok ağır sövüyor. Çünkü tanıdıktı ama ismini göremedim. Çok üzgünüm. <laughs> Evet. Abi herifte de hayvan gibi şey varmış ha. Şimdi şöyle yapacağız. Abi almışlar her yeri ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Şunlar gereksiz. Şunlar gereksiz. Şunu şuraya koyacağım. Şunu atacağım. Yapabiliriz. Öf, tanıdık birini öldürmek kötü oldu aslında. Ya team olsaydı kazanırım. Şu an 4 kişi kaldı. Acil kendime zırh falan yapmam lazım. Ama şöyle bir şey var. Bunu belki sırf hani challenge yaptığım için koyabilirim. Bir de az kişi vardı aslında. Ya büyük ya şu an kazanmam lazım hani mantıken ama belli olmuyor bildiğin üzere. Hani öyle hani kolay da bir şey değil F5'te kazanmak. Az kişiyle başladı, o yüzden biraz şanslıyım ama biraz yani çok da değil. Bakalım ne olacak. Şuradan bayağı yemek topladım. Aşırı hatta yemek topladım. Şurada bir tane tier 2 chest var. Şu tarafta. Bir dakika, şuradan gidip almam lazım. Ama bunu da nasıl alacağımı tam yani yolu göremiyorum adam akıllı. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şuradan şuraya atlasam. Şöyle göremiyorum. Hah, işte bu, tamam, çok iyi. En azından bir göğüslüğüm oldu. Şunu alacağım. Bununla bunu birleştireyim. Şöyle koyacağım. Care package'ı acil kullanmam lazım. Umarım demir kılıç çıkar. Olamaz. Olamaz, ne yapacağım bilmiyorum şu an. Uf, bayağı sıkıntı yaşayacağım. Şöyle almam lazım. Care package'ı koydum oraya. Hadi kazanmam lazım. Hadi hadi, yakala yakala yakala. Yakala yakala. Hadi. Fibre. Hadi hadi. Hayır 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 hayır. Geride dur, geride dur, geride dur. Kazanmam lazım, kazanmam lazım. Bu kadar net söylüyorum. Çok zor. Abi vuramıyorum. Çok ok atma, yay atma. Of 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 of, mükemmel. Mükemmel, geberecek, hadi geberecek geberecek. Hadi hadi hadi. Şu an Demre ile takım oldum çünkü diğeri çok güçlü. Hadi kestik, tamam. Evet işte bu.
<laughs> Anında daldım ama. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Şöyle güzel bir bitiriş yapacağım. Çok güzel oldu. İyi de oldu. Güzel de oldu. Çok da iyi oldu. <laughs> Her neyse F5 Challenge'ı yaptım ve kazandım. Az kişi vardı biliyorum ama yakında merak etmeyin. Bu video biraz aceleye geldiği için az kişi olduğu için az kişi olduğunda çektim. Normalde evet, arkadan bir bilgisayar açılma sesi geldi. Neyse, normalde daha fazla kişiyle çekeceğim ve bana videonun altında lütfen yapacağım challenge'ları, yani tavsiye için ettiğiniz challenge'ları, kurallarını yazarsanız sevinirim. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.